Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Yusuf Talha. Bugün sizlerle beraber ürkütücü bir Brawl Stars detayını göstereceğim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, üstüne bir de bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi detayımıza geçelim hemen. Brawl Stars'ta bildiğiniz üzere son gelen karakterlerden birisi var. Tanıştırayım. Shade. Kendisi bir kıyafet yığınından, kıyafet yığınından oluşmuş bir hayalet. Gus diye bir karakter var arkadaşlar ve onun en güzel, en büyük arkadaşı. Peki ne olmuş? Hayalet aynen ürkütücü ama bundan daha ürkütücü bir detay var. Şimdi gördüğünüz üzere şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şurada bir anahtar var. Gus'ın, işte Gus diyorum, bu karakterin ayağı, bak şurada hemen ellerinin sarktığı yerde bir anahtar var bakın. Bu anahtar aslında bakın Gus'ın bu oyuncu şeyinde de var bu anahtar. Değil mi? Hatta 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 bir şey daha var. O anahtar çok gizemli bir anahtar arkadaşlar. O anahtarı öyle anahtar diye geçip gidemez. Bakın Gus'ın spreyinde bile bu Star Park işaretli bir anahtar var. Peki bu ne? Arkadaşlar şimdi size şimdi size bir animasyon indireceğim. Bugün yayınlandı bu animasyon. O animasyonda şimdi göreceğiz bakalım ne, ne neymiş. Şimdi arkadaşlar animasyonu izletiyorum. Bu animasyon Shade, Shade'in hikayesi. İzleyelim. Chuck burada Gus'ı çağırıyor. Gus da geliyor. Gus burada oturuyor. Bakın. Bak. Gus ne yaptı? Gus buraya bu anahtarı attı. Bu anahtar size biraz önce gösterdiğim Star Park'ın anahtarı. Yani bu anahtar Gus'a ait. Ve rüzgar çıkıyor ve Shade oluşacak birazdan ve bakın Shade oluştu. Bakın. Yani anlatmak üzere. Bakın şurada da bu anahtar var. Bu anahtar aslında Gus'ın anahtarı ama Shade'de. Yani bu demek oluyor ki aslında Gus karakteri Star Park'ı yön yani Star Park'ı diyorum. Star Park'ın hayalet istas- hayalet tren istasyonunun yöneticisi de diyebiliriz Gus'a. Çünkü o anahtar ondaysa belli ki istasyonun kapısını Gus açıyor. Yani Gus buranın sahibi. Peki ama neden? Neden Gus bu kadar hayaletlerle ilişkisi var? Arkadaşlar bir hemen şimdi size bir şey daha göstereceğim. İşte bu fotoğrafta ne var? Oh, oh, heh, bu fotoğrafta ne var diyeceksiniz. Burada Gus ve Shade arkadaş olmuş arkadaşlar. Ve <clears throat> Burada gördüğünüz üzere Gus ve Shade beraber tren istasyonuna gidiyor. Burada da gördüğünüz üzere arkalarından Chuck ve Chuck'ın treni geliyor. Chuck diyor bu ikisi ne yapıyor burada diyor. Ama arkadaşlar aslında Shade eski bir karakter. Yanlış duymadınız. Neden eski bir karakter? Arkadaşlar şimdi bildiğiniz üzere Gus iki yıl, iki yıl önce gelmişti. Peki bu tren niye geliyor? Arkadaşlar bu trende aslında Gus'ı çok kişi hayal sanıyordu da evet hayalet ama bundan önce, bundan sonra hayal etti. Şimdi şu an bu tren maalesef Gus'a çarpıyor ve Gus da maalesef ölü olarak hayalet hayalet etrafta geziyor. Bu yüzden böyle gösteriliyor. Shade de bu yüzden eski bir karakter olduğu için Gus'ın ölmeden önceki fotoğrafında gördüğünüz üzere buradaki fotoğrafına gelmiş. Yani Shade aslında her zaman Brawl Stars'taydı. Fakat bazı sonuçlar dolayı ortada yoktu. Yoksa Gus iki yıl önce oyuna geldi ve şu an ona tren çarptı diyelim. Shade ne arasın burada, değil mi? Aga be, Gus sen ölü müsün be? Neyse, bu detayı da öğrendiğimize göre umarım videoyu beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Bunun gibi güzel detay videolar için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.